Kaç dakika çekeceğiz? İnşallah uzun olmaz.
Bir dakika dur.
Ama güzelmiş la senin kamera. Çekeyim mi?
Ha tamam.
Zaten çekiyormuş la. Zaten şu an oynuyor.
Çekil şu an, çekil ha. Havalar hepsini çek.
Evet usta, ne yapıyorsun anlatır mısın?
Oğlum sana başlayacağım sana lan.
Evet usta şu anda hazırlıklarını sürdürüyor. Sabah kahvaltısına yetişmeye çalışıyor. Ve şu an çok hızlı. Üç yerden iş yapıyor.
Kaç tava oldu da baksana.
Yağını, yumurtasını, malzemelerini eksik etmiyor. Bol bol koyuyor.
Bir bol bol koyuyor.
Bol bol. Ve çok hızlı. İnanılmaz bir derecede enerjisi var. Bu işler çok sakat. Dikkat etmesi lazım. Ama usta devam. Evet, biri pişerken birini yerleştiriyor. Bir yandan da hazırlıyor. Yani gerçekten yemek için sabırsızlanıyorum. Evet, görüyorsunuz beş yerden yumurtasını yapıyor.
On tane lan.
İnanılmaz bir şey.
Tamam yeter, kapat.
Evet, yaptığı yumurtalara bakıyoruz.
On tane kapat.
Hazırlanmış bir derecede. Çok güzel gözüküyor. Ve birazdan ben bunu yiyeceğim. <laughs>